Merhaba arkadaşlar, bu haftaki film bölümümüze hoş geldiniz. Sizler için bu hafta, iyi ve kaliteli olan süper kahraman filmlerini derledik. Varsayalım ki dünya eşi benzeri görülmemiş bir tehdit altında, kolluk kuvvetlerinin gücü yetersiz kalıyor ve siz çaresizce ölümü beklemeye başlamışsınız. Ama o da ne, insanüstü yetenekleri ile bir kahraman beliriyor ve yalnızca sizi değil, tüm evrenin geleceğini kurtarıyor. Özellikle günden güne gelişen teknoloji ve yapımcıların bütçe arttırmasıyla birlikte adeta birer görsel şölen olarak karşımıza gelen bu filmler, kuşkusuz sinemanın tüm cazibesine de pozitif bir katkı sağlamaktadır.
Beste'nin güzel açıklamasına teşekkür ederiz. Siz güzel takipçilerimizi sıkmadan hemen listemize geçelim. otuz iki numara Fantastik Dörtlü, iki bin beş, I M D B puanı, beş virgül yedi, her ne kadar seri, birçokları tarafından negatif eleştirilerle karşılaşsa bile, iki bin beş yılında çekilen ve Fantastic Four evreniyle tanışmamıza vesile olan filmin, dönemin şartlarına göre gayet tatmin edici olduğunu söyleyebiliriz. Doktor Reed Richards, Sue Storm, Johnny Storm ve Ben Grimm'in bir uzay yolculuğu esnasında başlarına gelen bir hadiseden ötürü, insanüstü güçler kazanmasının hikayesi anlatılmaktadır.
otuz bir numara Suicide Squad, iki bin on altı, I M D B puanı, altı virgül sıfır, en çok konuşulan ve en çok haksız eleştiriye maruz kalan filmlerinin başında Suicide Squad gelmektedir. En başta söyleyelim, film tabii ki dört dörtlük değil, gerek kurgusu, gerek hikayesi, gerekse bazı oyunculuklarıyla sınıfta kalmış hissiyatı yaratsa da, bütününü ele aldığımızda başarılı olarak addedileceğimiz bir filmle karşı karşıyayız. Alıştığımız filmlerden farklı olmasının yanı sıra, an itibariyle D C Comics'in de en sıra dışı projesi olan Suicide Squad, yalnızca karanlık atmosferi ve mizahı ile dikkat çeken değil, üstüne üstlük dişe dokunur aksiyonuyla da tadına doyulmaz bir film. Bu listedeki filmlerin aksine, farklı bir boyut getiren ve daha önce suç işlemiş, suça meyilli mahkumlardan oluşturduğu timiyle, kötülere karşı savaşan bir grup insanın hikayesi olan film, bir kavram kargaşasına mahal verse de seyir zevkinden ödün vermiyor ve filmi izleyen herkesin damağında güzel bir lezzet bırakmayı başarıyor.
otuz numara Batman v Superman, iki bin on altı, I M D B puanı, altı virgül beş, dünyanın en çok tanınan, Gotham'ın sahibi Batman ve Superman'in karşı karşıya geldiği bu filmi, I M D B puanına bakmadan izleyin. Filmle ilgili yorumların büyük bir çoğunluğu filmi kötülese de, yeni Batman'i ve güzel görselleri beğendik. Superman'in gücünün kontrol altına alınmasını isteyen halkın yanında duran Batman ve tüm bu olanlara rağmen teslim olmayan Superman, sence kim haklı?
yirmi dokuz numara İnanılmaz Hulk, iki bin sekiz, I M D B puanı, altı virgül yedi, kontrolsüz güç deyiminin sözlük anlamı olan ve bir kas yığını olarak arza endam eden Yeşil Dev Hulk, kuşkusuz Marvel evreninin en sıra dışı karakterlerinden.
Sinemaya defalarca kez uyarlanan ve bedeninden daha büyük olan kalbi sayesinde hayranlık beslediğimiz bu Hulk, şimdiden adını kültler arasına yazdırmış durumdadır. Edward Norton'un başından sonuna dek Hulk ve Bruce Banner arasında gidip gelen bir insana, destansı şekilde hayat vermesi ve adeta karakterin hüznünü dışa vurması, filmin türevlerinden ayrılmasına olanak sağlıyor.
yirmi sekiz numara Venom, iki bin on sekiz, I M D B puanı, altı virgül yedi, eğlenceli ve bol aksiyonlu bu filmi izlemeden önce I M D B puanına ve yorumlarına bakmayın, filmin görsel efektleri ve müzikleri bir hayli başarılı, uzaydan gelen bir bir canavar, kahramanımızı ele geçiriyor ve onunla beraber kötü işler yapmak istiyor, kahramanımız ise bu durum karşısında Venom ile mücadele etmeye çalışıyor, filmin genel konusu ve işleyişi bu şekilde ilerliyor, Tom Hardy'nin müthiş oyunculuğu ve Ruben Fleischer'in yönetmenliği ise kesinlikle izlenmeli.
yirmi yedi numara Hellboy.
iki bin dört, I M D B puanı, altı virgül sekiz konusu, altmış yıl önce, İkinci Dünya Savaşı sırasında cehennem alevleri içinde doğan Hellboy, yeryüzüne kötü ruhlu çılgın bir adam olan Grigori Rasputin tarafından kötülük yapması için getirilmiştir. Ahiretin habercisi olan Hellboy, Profesör Burum yönetiminde müttefik kuvvetlerin gizli bir kuruluşu tarafından kurtarılır.
yirmi altı numara Maske, bin dokuz yüz doksan dört, I M D B puanı, altı virgül dokuz, The Mask'in bu listedeki diğer filmlerden topyekun ayrıldığını en baştan dile getirmekte yarar var, nitekim o da kötülerin peşinden, tüm iyi kalbiyle gitse de gerek mizahi atmosferi gerekse aksiyonu ikinci planı itmesiyle muadillerinden ayrılmaktadır. Jim Carrey'in destansı bir şekilde hayat verdiği Stanley Ipkiss, toplum tarafından ikinci plana itilen ve devamlı olarak dışlanan bir bankacıdır. Günün birinde, sahil kenarında bulduğu bir maske onun hayatını tümden değiştirecek ve o maskeyi her taktığında insanüstü güçlere sahip bir süper adama dönüşecektir. Bu dakikadan itibaren yerinde durmayan bir eğlenceyi izleyenlerine servis eden maske, şüphesiz ki doksanların en akılda kalıcı figürlerinden de biridir.
yirmi beş numara Thor.
iki bin on bir, I M D B puanı, yedi virgül sıfır, kral olan babası tarafından cezalandırılan Thor, dünyaya güçlerinden yoksun olarak gönderiliyor. Burada bir gök bilimci olan kadınla tanışıyor ve kendi evi olan Asgard'a gitmek istiyor. Bununla ilgili çalışma yaparlarken karşılarına bir düşman çıkıyor ve dünyanın sonunu getirmek istiyor. Bu kadar spoiler yeter, izleyin, güzel film.
yirmi dört numara Constantine, iki bin beş, I M D B puanı, yedi virgül sıfır, Keanu Reeves'ten alışılmışın dışında ve stil sahibi bir film izlemeye hazır mısınız? D C'nin Hellblazer adlı çizgi romandan uyarladığı Constantine, sahip olduğu mistik güçlerle ün sahibi olan ünlü dedektif John Constantine'in yaşadıklarını odak noktasına alır. Filmin konusuna gelecek olursak, kardeşinin intihar ettiğine bir türlü ikna olmayan Angela'nın yolu, dedektif John Constantine ile kesişir. Bu dakikadan itibaren, oldukça mistik olayların ortasında kendisini bulan John, şeytan ve onun müritleriyle amansız bir savaşa girmekten bir an olsun tereddüt etmez.
yirmi üç numara Aquaman, iki bin on yedi.
I M D B puanı, yedi virgül sıfır, D C Universe'nin yaptığı en iyi filmlerden bir tanesi, anne ve babasının ilişkisi ile başlayıp kahramanımızın su altı krallığına doğru ilerleyişini izliyoruz. Tabi bu sıra sorunlarla karşılaşır ve bu sorunların başında kardeşi vardır. Hem krallığa adım atarken hem de dünyayı yok etmeye çalışan kardeşini durdurmak zorundadır. Tabi bu mücadelelerin hepsini kazanmak için okyanusun derinlerindeki bir asayı bulmaya çalışmaktadır.
yirmi iki numara Çelik Adam, iki bin on üç, I M D B puanı, yedi virgül bir, Man of Steel adı verilen film, Clark Kent'in güçlerini keşfetmesini ve bu güçleri nasıl insanlık yararına kullanabileceğini sorguladığı bir macerayı huzurlarımıza getirmektedir. Özellikle biçimiyle öne çıkan ve sinematografisiyle hayranlık uyandıran film, birçok sinemasever için yapılmış en iyi Superman filmlerinden biridir.
yirmi bir.
Numara Shazam, iki bin on dokuz, I M D B puanı, yedi virgül bir, küçük yaşta ailesi tarafından terk edilen ve koruyucu aile ile yaşayan kahramanımız, üvey kardeşine zorluk çıkartan okul arkadaşlarına karşı çıkıyor, işlerin kızışması sonrasında, bir kovalamaca sonrası şans eseri Shazam'a dönüşüyor. Shazam isminin içinde de bu kahramanın edinmiş aldığı altı güç aktarılıyor. Bu türdeki filmlerinin aksine bu yapımımızda oldukça eğlenceli, bol kahkahalı dakikalar sizi bekliyor olacak.
yirmi numara Ant-Man, iki bin on beş, I M D B puanı, yedi virgül üç, Ant-Man, giymiş olduğu özel bir kıyafet ve son teknoloji ile istediği kadar fazla küçülüp büyüyebiliyor. İşin daha güzel olan yanı ise şu ki, sadece kendisi değil istediği her şeye büyütüp küçültebiliyor. Bu gücü sayesinde diğer kahramanların aksine daha fazla avantaj sahibi oluyor. İyi böyle bir adamın karşısına nasıl bir düşman çıkabilir ki? Birçok Marvel hayranının ilgisini çekmeyen ve iyi yorumlar kadar kötü yorumlara da sahip olan Ant-Man, bizce izlenmeye değer.
on dokuz numara Black Panther, iki bin on sekiz, I M D B puanı, yedi virgül üç, Wakanda'da geçen filmimiz, babasının ölmesi üzerine tahta geçen ve onun krallığını istemeyen insanlar ile verdiği mücadeleyi konu alıyor. Ayrıca kullanılan teknolojiler o kadar iyi ki James Bond'u kıskandırır. Başrolü ise Chadwick Boseman ve Michael B. Jordan gibi isimler oynuyor.
on sekiz numara Spider-Man iki, iki bin dört, I M D B puanı, yedi virgül üç, Peter Parker'ın Örümcek Adam'a dönüşmesini anlatan ilk filminden sonra, beklenti bir hayli artmış ve ikinci film için kollar sıvanmıştı. Örümceğin düşmanı olarak da çizgi romanın en gaddar ve popüler düşmanlarından olan Doktor Ahtapot seçilmiş ve daha film vizyona girmeden bu rekabet iştah kabartmaya başlamıştır. Nitekim beklenen oldu ve Örümcek Adam Doktor Ahtapot kapışması, serinin kendi içerisindeki en muazzam rekabet olarak kayıtlara geçti. Spider-Man ikiyi özel kılan, yalnızca aksiyon sahnelerinin olağanüstülüğü değil elbette, en başta, Örümcek Adam'a hayat veren Tobey Maguire'ın karakterle en sağlam bütünleşmesinin de bu filmde olduğunu söylemekte yarar var. Keza onun, Mary Jane ile yaşadıkları da filmin duygusal yönünü güçlendirmekte ve ayakları yere sağlam basan bağımsız bir film hüviyetine büründürmektedir.
on yedi numara Yenilmezler, Ultron Çağı, iki bin on beş, I M D B puanı, yedi virgül üç. Kendisine Ultron adını veren ve evrenin sonuna getirmeye ant içmiş insanüstü bir canlıyla, amansız bir mücadeleye giren Yenilmezler, bu savaşı kazanmak adına ise oldukça büyük bir çaba sarf etmek durumundadır. Onların tüm güçlerini maksimize ederek, dünyaya bir kez daha huzuru getirmek için çabalarken, bir yandan da kendi içlerinde yaşanacak bir ego savaşıyla baş etmek zorundadırlar. Uzun sayılabilecek süresine rağmen, görselliği sayesinde bir an olsun sıkmıyor.
on altı numara Wonder Woman, iki bin on yedi, I M D B puanı, yedi virgül dört D C durdu durdu ve turnayı gözünden vurdu, soluksuz izleyeceğiniz ve görsel efektlerin adeta sanat eserine dönüştüğü, senaryosu ile sizi kendine hayran bırakacak, listemizin en iyi filmlerinden biri, normalde sadece kadınların yaşadığı bir adada hayatını sürdüren Wonder Woman'ın dünya ile tanışması ve yaşadığı maceralar konu alınmış.
on beş numara Doctor Strange, iki bin on altı, I M D B puanı, yedi virgül beş, yer yer Matrix'i yer yer de Inception'ı akıllara getirse de, kendi ayakları üzerinde durabilmeyi başaran Doctor Strange, aksiyonu ve heyecanı tadında seyreden üst düzey bir film olarak huzurlarımıza gelmekte. Başarılı ve ünlü bir doktor olan Stephen Strange, geçirdiği bir trafik kazası sonucunda mesleğini yapamaz hale gelir. Elindeki sinirler zedelenen Stephen, parmaklarını istediği gibi hareket ettiremez ve bu nedenle de doktor olabilme yetisini kaybetmiştir. Ancak oldukça hırslı bir adam olan Steven, modern tıptan ümidini kaybettiği sırada, Tibet'teki bir büyücünün varlığından haberdar olur. Son şans olarak yollara düşen Steven'ın burada karşılaştıkları ise onun hayata karşı olan bakış açısını tümden değiştirecek ve bambaşka biri olmasına olanak sağlayacaktır.
on dört numara Kick-Ass, iki bin on, I M D B puanı, yedi virgül altı, film, süper kahraman olabilmek için tek ihtiyacının bir kostüm olduğunu düşünen Dave, Aaron Johnson, in, güçlü sokak serserilerine kafa tutması sonucu gerçek birer kahraman olan Batman kostümlü Big Daddy ve Hit Girl ile tanışmasıyla, kahramanlığın çocuk oyuncağı olmadığını anlamasını konu alıyor, komik ve aksiyon sahnelerinin bolca olduğu filmi izlemenizi öneririz.
on üç numara The Crow, bin dokuz yüz doksan dört, I M D B puanı, yedi virgül altı, evlilik arifesinde olan Eric ile Shelley, düğünlerine kısa süre kala bir serseri çetesi tarafından katledilir. Tabii, Eric'in hikayesinin burada bittiğini sanıyorsanız çok yanılıyorsunuz, çünkü o, ölümünden tam bir yıl sonra mezarına konan bir karga tarafından uyandırılacak ve ölümsüz biri olarak intikamını almak için yeryüzüne geri gönderilecektir. Eric'in taşıdığı insanüstü güçlerden dolayı bu kategoride yer verilmesinin en doğrusu olduğunu düşündüğümüz The Crow, fantastik ve gotik anlatısıyla başından sonuna dek heyecan uyandıran ve gizemli atmosferiyle de izleyenlerini içine çeken bir fantastik film örneği olarak karşımıza gelmektedir.
on iki numara Watchmen, iki bin dokuz, I M D B puanı, yedi virgül altı, D C Comics'in sinemaya dünyasına armağan ettiği en muazzam filmlerden biri olan Watchmen, heyecanı ve felsefesiyle listemizde çok özel bir yere sahip. Yönetmenliğini Zack Snyder'ın yaptığı film, farklı güçlere sahip bir takımın insanın hikayesini beyaz perdeye aktarmışlardır. Rorschach'ın bir dönem beraber çalıştığı eski dostu Edward Black'in öldürülmesi üzerine çıktığı soruşturmayı odak noktasına alan film, uzun sayılabilecek süresine rağmen gizemini anbean diri tutarak izleyicisine üst düzey bir seyirlik armağan etmeyi başarıyor. Özellikle yaptığı siyasi göndermelerle adından söz ettiren film, bir izle geç hikayesinden öte derinliği olan ve izleyenlerinin üzerine düşünmesini isteyen yapısıyla fark yaratıyor.
on bir numara Kaptan Amerika, Kahramanların Savaşı, iki bin on altı, I M D B puanı, yedi virgül sekiz, bir Avengers filminden bile daha çok süper kahramanı içinde barındıran yapısıyla fark yaratan Kaptan Amerika, Civil War, şüphesiz durdurak bilmeyen aksiyonu, üst düzey görselliği ve tadına doyulmaz savaş sahneleriyle en iyi filmlerden biri olarak öne çıkmaktadır. Kaptan Amerika ve Demir Adam'ın devlet kontrolüne girilme konusunda fikir ayrılığına düşmesi, bu iki ismi ve destekçilerini savaşın eşiğine getirir. Dünya farklı tehditlerin altındayken, yenilmezler kendi aralarında amansız bir rekabetin içine girmiş ve adeta birbirlerini öldüresiye hırpalamak adına ant içmişlerdir. Geri dönüşü olmayan ve hakarete varan cümlelerin sarf edildiği, herkesin safını belli ettiği ve kutuplaşmanın en bariz örneği olarak karşımıza gelen Kaptan Amerika, Civil War, özellikle heyecanını her daim diri tutan yapısıyla türevlerinden ayrılmayı başarıyor ve izleyenlerine eşi benzerine az rastlanacak türden bir aksiyonu armağan ediyor.
on numara Iron Man, iki bin sekiz, I M D B puanı, yedi virgül dokuz. Marvel Sinematik Evreni'nin en uçuk ve açık ara en zengini Tony Stark'ı nasıl unutabiliriz ki, o, yeri geldi mi sahibi olduğu Stark silah endüstrisinin gücünü kullanarak yeri geldi mi Iron Man olarak insanlığın başına bela olan musibetleri ortadan kaldırmak için kıyasıya savaşa giren nevi şahsına münhasır bir adam. Serinin ilk filmi olan ve iki bin sekiz yılında izleyicisiyle buluşan Iron Man, Tony Stark'ın o demir kostümün içine nasıl girdiğini izleyicilere aktarmaktadır. Milyardır bir ukala olan ve bu yönüyle tüm Marvel kahramanlarından ayrılan Tony Stark'ın, kaçırıldığı teröristlerden kurtulmak adına Iron Man oluşuna tanıklık ettiğimiz film, bu sıra dışı kahramanın nasıl süper bir adam olduğunu incelikle işlerken, mizahi atmosferini de yukarılarda tutarak şahane bir seyirlik servis etmeyi ihmal etmiyor.
dokuz numara Galaksinin Koruyucuları, iki bin on dört, I M D B puanı, sekiz virgül sıfır, henüz çocuk yaştayken başka bir gezegene kaçırılan ve burada kendisine Star-Lord ismini takan bir maceraperest olan Peter Quill'in başı, tüm evrene hükmedeceği söylenen bir küreyi çalmasından dolayı Ronan ile derde girer. Bu dakikadan itibaren, yolunun kesiştiği ilginç tiplerle birlikte Ronan'a engel olmaya çalışan Peter Quill'in macerası, aksiyon ve heyecan ile birlikte tadına doyulmaz bir mizahı da beraberinde getirmektedir.
sekiz numara Deadpool, iki bin on altı, I M D B puanı, sekiz virgül sıfır. Deadpool, şimdiye kadar gördüğümüz süper kahramanlar içerisinde en serti hatta vahşisi olmanın dışında, aynı zamanda en hazır cevabı da, onu asıl üne kavuşturan ise hınzırlığı olduğunu en başta söylemekte yarar var. Deadpool, nerede ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir karakter, durup dururken patlattığı bir espriyle izleyenlerini kahkahaya boğabileceği gibi birinin boğazını keserek ağızları açık da bırakabilir, çünkü o süper kahraman evreninin gördüğü en sıra dışı kişi, kendi deyimiyle süper ama kahraman olmayan biri.
yedi numara X-Men, Geçmiş Günler Gelecek, iki bin on dört, I M D B puanı, sekiz virgül sıfır. Bir yandan X-Men evreninin çok sevdiğimiz karakterlerinin gençlik günlerine tanıklık ettiğimiz, bir yandan da Wolverine'in alıştığımız vahşiliğinden pasajlar sunmasıyla değerli bir hal kazanıyor. Esasen soylarının tükenmemesi için zamanda yolculuk yapmak zorunda kalan mutantlar içerisinden, en başta Charles Xavier geçmişe gitmek istese de onun bu tehlikeli yolculuğu kaldıramayacak olması, okları tüm yaralarının anında iyileşmesiyle meşhur olan Wolverine'e çevirir. Böylelikle o, bu zor görev için geçmişe gidecek ve tarihin akışını değiştirmek adına genç Magneto ve Charles Xavier ile işbirliği içine girecektir.
altı numara, Logan, iki bin on yedi, I M D B puanı, sekiz virgül bir, iki bin yirmi dokuz yılına uzanıyoruz. Mutantların dünyadaki egemenliği sona ermiş, son temsilcilerinden Logan da akıl hocası Charles Xavier ile rahat ve huzurlu bir hayat sürebilmek için para biriktirmektedir. Ancak onun tüm sakinlik evresinde hayatına dahil olan Laura, Logan'ı ve Charles Xavier'ı yeniden bir maceranın tam ortasına bırakacaktır. Bu dakikadan itibaren, heyecanın bir an olsun durmadığı ve duygusal atmosferinin yanı sıra dişe dokunur bir aksiyonu da izleyenlerine armağan eden Logan, basit bir veda filminden öte ilerleyen zamanlarda başyapıt olarak anılma potansiyeline sahip bir film olarak karşımıza gelmektedir.
beş numara V for Vendetta, iki bin beş, I M D B puanı, sekiz virgül iki. Tarihin en popüler filmlerinden biri olan ve içinde barındırdığı anarşist öğelerle adeta başlı başına aktivist bir film hüviyetine bürünen V for Vendetta, D C tarafından yayınlanan çizgi romanın aynı adla sinemaya uyarlamasıdır. V, bu listedeki diğer muadilleri gibi insanüstü güçlere sahip değil, belki ancak taşıdığı misyon ve ortaya koyduğu söylemlerle, kahraman sıfatını en çok hak edenlerin başında gelmektedir. Sahi, V for Vendetta'yı izledikten sonra hangimizin içi kıpır kıpır olmadı ki, onun, özgürlük ve eşitlik adına ortaya koyduklarına şahitlik etmek, kuşkusuz beyaz perdede karşımıza çıkan en muazzam anlardan birini temsil etmektedir. Çünkü bir, en başta birçoklarının yapmak isteyip de yapamadığını cesur bir şekilde gerçekleştiren sıra dışı bir karakterdir.
dört numara Spider-Man Örümcek Evinde, iki bin on sekiz, I M D B puanı, sekiz virgül dört. Tartışmasız son zamanların en iyi süper kahraman filmi olan Spider-Man Örümcek Evinde, keyifle izleyeceğiniz ve iyi kurgulanmış, müthiş bir animasyon, paralel evrenden dolayı birçok örümcek adamı görüyoruz ve verdikleri mücadeleleri izliyoruz. Bob Persichetti ve Peter Ramsey'in yönetmenliği paylaştığını filmin yapımcılığını Sony üstleniyor.
üç numara Avengers, Endgame, iki bin on dokuz, I M D B puanı, sekiz virgül dört, Avengers Infinity War'ın ardından pek çok süper kahraman küle dönüşmüştür. Doktor Strange, Gamora, Drax, Mantis, Genç Örümcek Adam, Black Panther, Bucky Barnes, Groot, Scarlet Witch, Vision, Star-Lord, Maria Hill, The Wasp ve Nick Fury gibi pek çok kahraman, Thanos'un sonsuzluk eldivenini ele geçirmesi ve kendi dengesini kurması yüzünden yok olmuştur ve dünya umutsuz haldedir. Dünya üzerinde kalan Black Widow, Kaptan Amerika, Thor ve Hulk kendi yaslarını tutmaktayken, Iron ve Nebula ise kontrol edemedikleri bir uzay gemisinin içinde, uzay boşluğunda sürüklenmektedirler. Süper kahramanlar takımı için işler pek de iyi görünmemektedir. Ancak kuantum bölgesinden çıkmanın bir yolunu bularak Avengers ekibinin kalan üyelerine giden Ant-Man, yeni bir umut ışığı olacaktır. Daha önce var olduğunu bilmedikleri bölgeler, kahramanlar ve evrenlerin varlığını öğrenen ekip, Thanos'un kurduğu bu çarpık dengeyi değiştirmek ve kendilerinden alınanı geri getirmek için hayatlarının en büyük mücadelesine girişeceklerdir. Hepsi kişisel olarak önem verdikleri şeyleri kaybetmiş olan kahramanlarımız için intikam vakti gelmiştir.
iki numara Joker, iki bin on dokuz, I M D B puanı, sekiz virgül altı, İzlediğiniz bu tarz filmlerin hepsini unutun ve bu filme odaklanın, türünün benzersiz ve muhteşem bir eseri, filmde diğer filmler gibi bol aksiyon sahneleri ve günümüzde meşhur olan garip espriler yok, bunların aksine dramı içinde duygulanacağınız bir film, bir insanın, toplumun oluşturduğu baskı yüzünden, nasıl bir psikopata dönüşebileceğini bu filmde yakından görüyoruz. Filmi diğer yapımlar gibi izleyip çöpe atmayın, izledikten hemen sonra yanınızdakilerle senaryoyu konuşun, aslında verilmek istenen ve müthiş yazılmış birçok alt metin var, haberiniz olsun. Todd Phillips'in yazıp yönettiği Joker'de, başrolü Joaquin Phoenix oynuyor.
bir numara Kara Şövalye, iki bin sekiz, I M D B puanı, dokuz virgül sıfır. Geldik sıranın en iyisine. Gerçekten bir numarayı hak eden bir film izlemediyseniz hemen gidip izleyin. Kara Şövalye üçlemesi gerçekten en iyi süper kahraman film grubudur. Özellikle Batman'ın en azılı rakibi olan Joker ile olan mücadelesinin anlatıldığı, serinin ikinci filmi The Dark Knight için listedeki filmlerinin nirvanası diyebiliriz. Çünkü en başta Heath Ledger'ın Joker'i adeta yaşayan performansı, filmi bu denli değerli kılan yegane unsur. Buna ek olarak Christopher Nolan'ın, filmin dramatik yapısını oldukça realist bir şekilde kurması ve Gotham'ın karanlık atmosferini adeta bir başrol gibi kullanmayı seçmesi, The Dark Knight'ı bir süper kahraman filminden öte, başlı başına bir suç filmi olarak görmemizi olanak sağlıyor. Aksiyonu ve sürükleyiciliğiyle başından sonuna kadar zevkle izleten ve sinema tarihine adını altın harflerle yazdırmış bir film olan The Dark Knight, Heath Ledger'in dillere destan performansından sunduğu pasajlar ve Christopher Nolan'ın kendine has anlatımıyla hafızalara kazınan bir film olarak öne çıkmaktadır.
Bu haftaki film bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Filmler hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda bahsedebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni ve güncel içerikleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz. Haftaya aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Bi Liste hep seninle, mutlu ol.